Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Ofisimize Xiaomi'den yeni bir telefon ulaştı. Xiaomi'nin Redmi serisinin giriş seviye akıllı telefonlarından bir tanesi Redmi on C. C serisi bildiğiniz gibi ülkemizde üretiliyor. Daha önce dokuz C serisi vardı. Şimdi de on C serisi de gelmiş oldu. Bakalım kutunun içerisinden neler çıkacak. Hızlıca kutu açılışını yapalım ama şöyle ben bir e-mailleri kapatarak bakmak istiyorum. Grafit Grey, yani gri renkli modeli bizlerleymiş ve dört gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt da depolamamız da varmış. Şurada Redmi'de on C yazıyor. With easy access to Google Apps you use most, yani en çok kullandığınız Google uygulamaları bu telefonla birlikte geliyor diyor bizlere Xiaomi tarafı. Bakıyorum başka bir şey var mı? Bize şuradaki görmüş olduğunuz gri renkli modeli geliyor. Kutuyu da hemen şöyle bir açalım. Ben burada hazır olarak sim iğnemi de yanımda taşıdığım için sürekli şuradan da kolay bir şekilde açabilirim. Şuradan da cırt yaparsak kolay bir şekilde bunu açabileceğimi düşünüyorum. Şöyle kutuyu bir jelatininden kurtaralım. Bakalım başka jelatin var mı? Hayır, yok. Şöyle hafif de yardım edersem açılıyor ve telefon karşımızda bulunuyor. İlk önce şöyle bir telefonu şöyle düşürelim. Telefonu bir kenara bırakalım ve kutunun içerisinde neler varmış ona bir göz atalım. Şuradan bir adet kılıf çıkacak mı? Hayır, çıkmıyor. Sadece dokümantasyonlarımız bizlerle beraber. Bir adet şarj aletimiz, bir adet de burada tabii ki de kablomuz yer alıyor. Bakalım kaç wattla beraber şarj oluyormuş bu arkadaş. Şurada da bir jelatinimiz var ama jelatini sökmeden bakayım. beş voltta iki amperde on wattlık bir çıkış gücü veriyormuş bizlere. Şöyle notlarımı kontrol ettiğimde acaba daha hızlı şarjla destekliyor mu? Evet, on sekiz wattlık hızlı şarj aletini de destekliyor ama kutu içerisinden şu anda on wattlık bir şarj aletimiz çıkıyor imiş. Şöyle geri bırakalım. Buradan da bakalım. Type-C'miz tabii ki de burada. Şurada bir şey var mı? Hayır, yok, burayı boş bırakmışlar. Sanki böyle kulaklık çıkacakmış gibi bir his var. Yani şuradan da açıp kolay bir şekilde bakabiliyorsunuz ama maalesef ki boş geliyormuş. Şöyle kutuyu da bir kenara bıraktıktan sonra telefonumuza gelelim. Şöyle çıkarayım ben telefonu. Şu arkasında da bir e-mail'imiz var. Onu da bir sökeyim. Şu şekilde sökersem telefonumuzun arkası bu şekilde. Karbon fiber görünümlü bir yapı olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi bırakıyor mu? Yani biraz parmak izi bıraktığını da şöyle yansıtarak gösterirsem sizler de görmüş olacaksınız. Şurada bir parmak izi okuyucumuz var. Şu telefonu böyle tuttuğumuzda açılacağını düşünüyorum. Peki telefonun genel özellikleri nelermiş? Onlara yakından bakalım. Snapdragon altı yüz seksen işlemcimiz varmış. Yani giriş segmentine yönelik bir işlemci. Yani daha çok verimlilik yönü olacak. Performansta çok fazla üstüne gidilmemiş bir modelde. elli megapiksellik bir ana kameramız varmış ve beş megapiksellik de bir selfie kameramız varmış. altı nokta yetmiş bir inçlik bir dot drop, yani burada damla çentikli bir ekranımız varmış. beş bin miliamperlik bir bataryamız ve on sekiz watt'lı hızlı bir şarjımız da olduğunu söylüyor şöyle.
Şöyle de jelatini de sökmüş olalım ve telefonu da ilk defa çalıştıralım bakalım. Evet, şarjımız varmış. Ben de teknik özelliklerini anlatmaya başlayayım sizlere. İlk önce tabii ki de tasarımdan başlayalım burada. yüz altmış dokuz nokta altı milimetrelik bir boyumuz, yetmiş altı nokta altı milimetrelik bir enimiz ve sekiz nokta üç milimetrelik bir kalınlığımız da bulunuyormuş ve yüz doksan gramlık ağırlığı da bizlere sunuyor. Gerçekten hafif hissettiriyor. O kadar ağır bir, e, telefon değil ve çerçevelerimiz de burada tabii ki de plastikten yapılma olduğunu da söyleyelim. M I U I on üçe de geliyor telefonumuz. Şöyle açalım. Türkçeden devam edelim. Bölgemiz Türkiye. Buradan kabul ediyoruz. Sim kartımızı atlıyoruz. Buradan da atlıyoruz. Wi-Fi'ye şimdilik atlayalım. Google hizmetlerini de şöyle kabul edelim. Şuradan parmak izini bir deneyelim aslında hep beraber de görelim arka tarafta olduğu için. Şuradan anladım diyelim. bir, iki, üç, dört şeklinde parolamızı girelim. Parmak izimizi ekleyelim bakalım. Elim şu an gayet normal, yani terli de değil. Bakalım nasıl alacak. Hızlı bir şekilde okuyor aslında. Gayet güzel, kararlı. Hafif kaldırarak yapalım. Başarıyla parmak izimizi eklemiş bulunuyoruz. Şuradan da aslında duvar kağıdı döngüsünü istemiyorum. Buradan da reklamları da kapatabiliyorum. Kapat diyelim ve devam edelim. Uygulama çekmecesiyle açılmasını istiyorum. Kurulumumuzu tamamlamış oluyoruz. O kurulurken ben de ekran detaylarını sizlerle paylaşayım. altı nokta yetmiş bir inçlik bir ekranımız var. I P S L C D ile beraber geliyor. H D Plus bir ekranımız var. Yani yedi yüz yirmiye bin altı yüz ellilik bir burada çözünürlüğü bizlere sunabiliyor. iki yüz altmış sekiz P P I'likte bir piksel yoğunluğumuz var. Ekran gövde oranı görmüş olduğunuz gibi alt çerçeve biraz fazla kalın geldi ama bu bir giriş segment akıllı telefon. Üst tarafta da damla çentik ve yanlarında biraz daha kalın olduğunu görebiliyorum. Burada da yüzde seksen ikilik bir ekran gövde oranı da bizlerle buluşturuyor Redmi on C modeli. Ama şöyle güzel bir nokta var ki ön taraftaki ekranımız burada Corning Gorilla Glass'la beraber korunuyor ama hangi derecede olduğu henüz belli edilmemiş, söylenmemiş. Şöyle bakıyorum, ekran jelatini var mı? Hayır, yok. Belki sizin aldığınız da olabilir ama yine de bunu da söylemekte fayda var. Ve uygulamalarda şu anda yüklüyor. Ekranımız açılıyor. Böyle nasıl diyeyim, çakıl taşı renginde olan bir burada ekran koruyucuyla, daha doğrusu duvar kağıdı ile birlikte açıldı. Şöyle ben sesini hemen kısmak istiyorum. Sizi de rahatsız etmesin. Şöyle sessize aldıktan sonra geliyor. Android on iki ile geliyor ve görmüş olduğunuz gibi M I U I on üç ile beraber de çıkışında yapıyor. Kontrol merkezi sağdan soldan çektiğimde de burada bildirim merkezini görebiliyorum. Snapdragon altı yüz seksen işlemcisi var demiştik. dört G destekli, beş G desteklemiyor ve altı nanometrelik bir işlem sürecinden geçiyor. Yani verimlilik yönü gerçekten güzel bir işlemci. Adreno altı yüz on grafik birimi de bizlerle beraber. Şöyle ayarlara bir girelim.
Telefon hakkında girelim. Görmüş olduğunuz gibi M I U I sürümü de burada on üç nokta sıfır nokta bir olarak bizlerle beraber. Android sürümü de aa, ilginç olarak Android on bir ile geldi. Galiba güncelleme geldikten sonra Android on ikiye güncellenmiş olacak. Bizim elimizdeki modelde yüz yirmi sekiz gigabayt oldu da burada gözüküyor. Şöyle ekran kısmına geleyim. Karanlık modunu açalım. Bir doksan hertz istedim aslında. Genellikle artık Xiaomi Redmi telefonlarında da burada doksan hertzlik bir ekranı kullanıyor ama burada altmış hertzlik bir ekranımız olduğunu da söyleyelim. üç farklı varyasyonu var bu telefonun. Bir tanesi üç gigabayt RAM altmış dörtlük versiyonu, dörde altmış dörtlük versiyonu, sonrasında da dört gigabayt'a yüz yirmi sekizlik versiyon en yüksek versiyon olarak da dikkat çekiyor. Yani şu anda satışa çıkacak olan modelde dört gigabayt'a yüz yirmi sekiz gigabaytlık model olduğunu söyleyebilirim. U F S iki nokta ikiyi destekliyor. Maalesef ki işlemcinin desteğinden ve depolamanın desteğinden dolayı U F S üç nokta bir bulunmuyor. Yani biraz daha okuma yazma hızı daha düşük olarak da dikkat çekiyor. Parmak izini ayarlamıştık. Bakalım gerçekten de hızlı mı? Yani gayet kararlı çalışıyor aslında. Şöyle göstereyim. Bayağı aslında yeterli bir seviyede açıldığını da görüyoruz. Peki gelelim arka taraftaki kameralar. Şuradaki kameralar ne yapıyor? Görmüş olduğunuz gibi dört tane hafıza varmış gibi duruyor ama burada iki tane kameramız bulunuyor. Bunlardan bir tanesi elli megapiksellik ana kameramız ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. İkinci kameramız burada ise iki megapiksel çözünürlüğünde ve derinlik algılayıcı bir sensör olarak da görev üstlenmiş durumda. Bir tane de burada flash'ımız var. Şurada bakayım orada ne var? Burada yapay zeka yazısı gösteriyor. Şöyle sizlere gösterebiliyor muyum? Şurada A I yazısı burada bizlerle birlikte. Redmi yazımız var ve burada A I süper kamera elli megapiksel olarak da göstermişler. Peki video tarafına ne yapıyor bu telefon, ona da bakalım. Kabul edelim. Şöyle videoya geçelim. Maksimumda bin seksen otuz F P S videolar çekebiliyormuş bu arkadaş. Yani gayet giriş seviyesi telefonlarda bunu görüyoruz. Ön tarafa çevirdiğimizde burada ise şöyle baktığımızda yine bin seksene otuzu görmüş de oluyoruz aslında. Hem önde hem de arkada maksimumda bin seksen otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. L E D, L E D flash'ımız yer alıyor. Tabii ki de H D R çekimi de destekliyor. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Ön taraftaki bu kamera, şu an beni gördüğünüz şöyle bu kamerada beş megapiksel çözünürlüğünde ve gerçekten de aslında az kalan bir değer olarak da dikkat çekiyor. Ama giriş seviyesi bir telefon olduğunu da unutmayalım. Stereo hoparlörümüz yok maalesef. Sadece mono hoparlör, şu alt taraftaki şöyle gösterirsem mono hoparlörle beraber ses çıkışını bizlere sağlayabiliyor. Wi-Fi Wi-Fi beş destekliyor ve Bluetooth beş sıfırda destekliyor. N F C'si de olmasını isterdim ama şu anda N F C bu telefonda yer almıyor ama şunu merak ediyorum, bakalım. Şurada F M radyomuz bulunuyor. İzin verelim. Yani bu şekilde kulaklığı taktığınızda aslında şuradaki kulaklık girişimiz de var. Onu da söylemeden geçmeyelim. Kulaklık girişini taktığınızda radyonuzda dinleyebilirsiniz burada ama şu anda günümüzde kimler radyo dinliyordur onu da merak ediyorum aslında. beş bin miliamperlik bir bataryamız var demiştik burada. beş bin miliamperle beraber altı yüz seksen Snapdragon altı yüz seksen işlemcisi gayet tatminkar bir batarya performansı vereceğini düşünüyorum. Zaten incelemede de daha detaylı bir şekilde batarya performansını da Test etmiş olacağız. Bir de dediğim gibi on sekiz wattla hızlı bir şekilde şarj oluyor. Ama kutu içerisinden de on wattlık bir şarj aleti çıktığını da söyleyebiliriz. Çektiğimiz fotoğraf örneklerini zaten gördünüz. Sadece bir tane kameramız var diye düşünürsek de elli megapiksel çözünürlüğünde standart olarak da burada yüksek çözünürlük modu da var. Şu şekilde onu da sizlere gösterebilirim. Buradan daha kısmına gittiğimizde görmüş olduğunuz gibi burada elli megapiksellik bir modumuz var. Bu şekilde tam çözünürlükte fotoğraflarda çekebiliyorsunuz. Standart olarak da on iki megapikselde fotoğraflar çekecektir. Sizler de Redmi on C hakkındaki yorumlarınızı ve görüşlerinizi inceleme videosunda sormak istediklerinizi lütfen yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki kutu açılışına görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.